Sevgili öğrencilerim, merhaba. Sizleri çok özledim. Yeniden buluşuncaya kadar, okulumuza yeniden kavuşuncaya kadar buradan videolarla ya da canlı derslerle derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Bugüne kadar yapıp gönderdiğiniz ödevler için çok çok teşekkür ediyorum. Hepsine bayıldım. Hepinizin eline sağlık. Ee, şimdi yeni bir kodlamaya geçiyoruz. Kodlama programına. O yüzden size yeni bir video çekiyorum. Ee, şimdi birlikte Coodemino isimli siteden kodlamaya başlayacağız. Sizleri kucak dolusu sevgiyle ve özlemle kucaklıyorum. Hepinize, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok özledim ve çok seviyorum. Evet, şimdi kodlama yapacağımız programa geçiyoruz. Google'a Coodemino yazıyorsunuz. Coodemino. Evet, Coodemino oyna. Tıkladıktan sonra kodla ve oyna blok tabanlı kodlama programı diye yazıyor Coodemino'nun sitesi. Hemen burayı açıyoruz. Evet, arayüzü programın bu şekilde geliyor. Uca, uzay macerası, kutup macerası ve çiftlik macerası. Biz bugün uzay macerası ile başlayacağız sizlerle. Ee, o yüzden uzay macerasına gireceğiz. Herhangi bir e, kayıt, e-mail gibi şeylere ihtiyacımız yok. Direkt uzay macerasına tıklıyoruz. Evet, dört tane dersimiz, bir tane de kendi oyununu hazırlayacak oyun alanı var. Ders birde hareketlerden başlıyor. Biz de sizinle ders bir hareketlere başlıyoruz. Ders biri tıklayalım. Evet, sayfamız açılıyor. Tamam diyelim. Şimdi ben size kısaca tanıtayım sayfayı. on tane kademeli onuncu seviyeye kadar giden bir bölüm var. Buradaki kuklamızı nereye gitmek istiyorsa, yani şurada yeşil nereye gitmemizi istiyorsa yeşil yanıp sönüyor. Oraya götürmemizi istiyor. Yani kuklayı bir öndeki bloğa götürmemizi istiyor. Yani üçüncü bloğa gitmemizi isteseydi üçüncü blokta yeşil yanıp sönecekti. Burası bizim kukla bölümümüz, oyun bölümümüz. Burası da kodlama bölümümüz. Biliyorsunuz e, Codork'ta da aynısını yapıyorduk. Hep başlığının altına koyuyorduk değil mi? Başla, çalıştır gibi alanların altına koyuyoruz. Şimdi bu başla komutunun altına e, kuklamızın hareket etmesini sağlayacak blokları da buradan görüyorsunuz. İşte bu bloğu ekleyeceğiz. İlerle bloğumuzu böyle sürükleyip bırakıyoruz. Alıp buraya, buraya, buraya olmaz. Tabii ki başlığın hemen altına götüreceğiz. Silmek istersek ne yapacağız? İlerle butonunu tıklayıp tekrar buradaki blok alanına bırakırsak silmiş oluruz. Evet, ilerleyi tıkladık. Şuradan çalıştır ekranı var, çalıştırdık. Evet, sonraki aşamaya geçebilirsin diyor. Yeni aşama diye tıklıyoruz.
Evet. Taşların üzerinde ilerleyerek hedefime ulaşmama yardımcı olur musun? Tabii ki. Şimdi bakalım yine yeşil yanıyor. Kaç adım var burada? Birlikte sayıyoruz. bir, iki, üç değil mi? Demek ki üç adım ilerlemesi gerekiyor kuklamızın. üç adım ilerlettikten sonra başlat butonuna basıyoruz. Evet, bir sonraki aşama diyelim. Yeni aşamaya geçiyoruz. Evet, tekrar tamam dedik. Şimdi e, biraz öncekinden farklı olarak bir de dönüş yapmamız gerekiyor değil mi artık? Yine sayıyoruz birlikte. bir, iki, üç. üç adım ilerleyeceğiz. İlerledikten sonra bir dönüşümüz var. Bir bakalım nereye? Sağa mı sola mı? Evet, kuklanın sağı ya da solu olacak. Kendi sağınıza solunuza göre düşünmüyorsunuz. Kuklamız buraya geldi. Kuklamız sola dönecek. Ama sola döndükten sonra yetiyor mu? Sola dönmemiz hayır. Bir tane de ilerlememiz gerekiyor değil mi? Bu alanda sola döndük. Bir ilerle. Hemen ilerlememizi de seçtik. Çalıştırıyoruz. Evet, şimdi yeni aşama diyoruz. Evet, yine bir dönüşümüz var. Yine her zamanki gibi sayıyoruz. Kaç adım gideceğiz? bir, iki, üç adım gidiyoruz değil mi? Hemen üç adım ilerlememizi alıyoruz. Bu sefer kuklamız nereye dönüyor bir bakıyoruz. Sağına dönüyor ama sağa dönmek yeterli değildi. Bir de ilerleyecektik yeşil bloğa gidebilmek için. Evet, yeni aşama diyoruz tekrar. Evet. Şimdi yine sayıyoruz. bir, iki. İki tane ilerledik. Sonra bakalım kuklamız nereye dönecek? Sola dönecek. Sola döndük, yine ilerleyeceğiz. bir, iki. İki kez ilerliyoruz. Şuraya geldik. Kuklamız sola dönecek tekrar. bir, iki. Yine iki kez ilerliyoruz. Hemen çalıştıralım. Evet, harika. Yeni aşamaya geçebiliriz. Evet, şimdi hep kuklamız ileriye gidiyordu. Bu sefer geriye gitmemiz lazım. Geride kalmış. O yüzden kuklamızı döndürmemiz lazım. Evet, bir bakalım. Şimdi sola bir kez dönersek kuklamız doksan derece dönmüş olacak. İki kez döndürürsek sola yüz seksen derece dönmüş olacak. Yani tam tersi yöne doğru dönmüş olacak. Döndük, sonra ilerleyeceğiz. Kaç kez? bir, iki, üç ve dört. Evet, çalıştırıyoruz.
Evet, şimdi bakalım kaç kez ilerliyoruz? iki. Evet, bir sola dönüş. Döndük. Ve yine iki kez ilerliyoruz. bir, iki. Şimdi şuraya geldik. Buradan sağa döneceğiz. Bir sağa dönüş ve bir ve iki kez ilerleme. Evet, çalıştır diyoruz. Evet, yeni aşamaya geçiyoruz. Tamam. Evet, şimdi yine iki kez ilerleme var değil mi? Bir, iki ve bir sola dönüş. Bir, iki. Tekrar. Buradayız. Bir sağa dönüş var. Ve bir, iki kez ilerleme. Sonra tekrar sağa dönüş. Ve bir, iki kez ileri. Çalıştıralım. Evet, yeni aşamaya geçtik. Evet, şimdi hep yeşil yanan bloğa gidiyorduk. Şimdi burada iki tane yöntemimiz var. İsterseniz bu yeşil yanan bloğa buradan ya da isterseniz buradan böyle gelebilirsiniz. Şimdi biz buradayız. Hangisini tercih ederseniz ona göre bir dönüş yapacaksınız. Bunu size bırakıyorum. Ben sağa dönüp bir ilerleyip sola dönüp üç kez ilerleyeceğim. Bu taraftaki yolu tercih ettim. Siz hangisini tercih ederseniz ona göre yapabilirsiniz. Evet, şimdi son aşamaya geldik. Evet, şimdi onuncu bölümde, son bölümdeyiz. Ee, şimdi yollarımızı bir kontrol edelim. Hangi yoldan gidebiliriz diye. Şimdi şuradaki yol eksik. Buradan geçemeyeceğiz. O yüzden şuradaki yolu takip etmemiz lazım. Değil mi? Evet, şimdi şuradan kuklamızı hemen döndürmeye başlayalım. Kuklamızı sağa döndürdük. Sayıyoruz. Bir tane ilerliyor değil mi? Şuraya geldik. Şimdi kuklamız sola dönüyor. Sola döndükten sonra yine bir ilerleme var. Kuklamız şurada şu anda. Kuklamızı sağa döndürüyoruz. Bir tane ilerliyoruz. Hala bir. Burada da kuklamızı sola döndürüp bir ve iki kez ilerletiyoruz. Bir, iki.
Evet, bu şekilde e, Coodemino sitesindeki ilk bölümümüzü bitirmiş olduk. Siz de lütfen anneniz babanızla birlikte e, bu çalışmayı uygulayıp bitirin ona kadar ve bana e, ödevinizi bitirdiğinizde ilgili Veli bilgilendirme sisteminden K on ikiden dönüşünüzü yapın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.